Edward Davis Wood, tüm zamanların en kötü yönetmeni. Wood genellikle düşük bütçeli bilim kurgu ve korku filmleri çekti hayatı boyunca. Sinemanın anlamı onun için çok büyüktü. Her ne kadar bin dokuz yüz seksen yılında Golden Turkey Award tarafından tüm zamanların en kötü yönetmeni seçilse de bizim için geçerli olmadığını belirtmek istiyoruz. Çünkü iyi ya da kötü göreceli kavramlardır.
The sun was setting. The radiance of it suddenly thrilled me.
İlk kısa filmi The Sun Was Setting'den sonra Glen or Glenda'yı çekti. Bu filmde başrol oyuncusu bulamadığı için Glenn ve Glenda rollerini kendisi oynadı.
Thus, the strange case of Glenn, who was Glenda, one and the same person, not half man, half woman, but nevertheless man and woman in the same body. He dares to enter the street dressed in the clothes he so much desires to wear. Glenn is engaged to be married to Barbara. Glenn's problem is a deep one, but he must tell her.
En çok bilinen filmi Uzaylıların dokuz numaralı Planı'dır.
In charge of saucer field activities was to make the greatest decision of his career. He made that decision. Colonel Edwards gave the signal to fire.
Bilinene göre bu film için kiliseden para almış, senaryoda kiliseyle ilgili bölümlerin çıkarılması istenmiş ve yetmemiş uzaydan gelen mezar soyguncuları olan filmin ismi de değiştirilmiş. Kariyerinin son dönemlerini yaşayan Bela Lugosi, namı diğer Dracula ile çalışmış filmlerinde. Uzaylıların dokuz numaralı planı filmi için de kamera karşısına geçmiş Bela Lugosi. Ancak ömrü yetmemiş filmin devamını getirmek için. Bunun üzerine Wood da Bela Lugosi'nin öncesinde çekilmiş sahneleri eklemiş ve son sahnede Bela'nın yerine arkası dönük bir şekilde karısının doktorunu oynatmış. Wood filmlerini çekebilmek için oyunculardan dahi para alıyormuş söylentilere göre. Bazı gösterimlerinde de filmleri kötü bulan izleyiciler Wood'a yumurta, domates atmışlar.
He learned that foreign doctors were doing marvelous work with a sex change, man to woman, woman to man.
Say, did you read about the guy that had his sex changed to a girl? Says he was perfectly normal, too.
Gönlü sinema aşkıyla dolu olan bu yönetmen parası bittiğinde dahi setlere gizlice girip hırsızlık yapıp bu dekorları filminde kullanırmış. Ed Wood'un iş aşkı aslında kısa bir anlatımla bitmez. Bu yüzden Tim Burton'ın Ed Wood isimli filmini izlemenizi öneririz.
Like that!
All right, everybody, let's finish this picture.
Touchstone Pictures presents Johnny Depp, Martin Landau, Sarah Jessica Parker, Patricia Arquette, and Bill Murray in the true story
Want to give him a hand? Keep rolling.
of an unforgettable filmmaker.
We're making another.
Kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın.